Sedat mı yoksa Yunus Emre mi? Bakın Survivor'da bu hafta hangi isim elendi? Ayşe çılgın Sedat hakkında neler söyledi? Poyraz neden İsmail ve Hikmet'e çok ağır konuştu? Bakın Survivor'da bu hafta veda ederek Türkiye'ye ailesinin yanına dönen yarışmacı hangisi oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta düelloda Hikmet, İsmail, Sedat ve Yunus Emre vardı. Hikmet Yunus Emre'yi yenerek, İsmail ise Sedat'ı yenerek Birleşme Partisi'ni garantilemiş oldu. Fakat şimdi en kritik olay var. O da Yunus Emre ve Sedat kapışması. Sedat bildiğimiz gibi bir gün önceki oynanan düelloda ayağı sakat olduğu için ağlamış ve İsmail'e bu yüzden kaybettiğini söylemişti. Fakat Yunus Emre ile olan düellosunda koştu, zıpladı, düştü fakat hemen kalktı. Ayşe ise bu duruma tepki göstererek abi bu adam hani dün sakattı? Yani şimdi nasıl bu kadar fazla koşabiliyor? Hani ayağı bile kalkamıyordu. Yani gerçekten çok garip demişti. Ondan sonra da Poyraz, Hikmet'le bildiğimiz gibi İsmail potada hani birbirlerini yiyeceklerdi. Neden o zaman bilerek yenilip kendilerini ikinci tura atmadılar? Bunların alayı kolpa şeklinde bir açıklama yaptı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu hafta elenen ismin Sedat mı yoksa Yunus Emre mi olduğunu öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.